Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Türk milletinin vicdanı olmuş, kalemiyle bir millete yol göstermiş büyük şair Mehmet Akif Ersoy'un hayatından, eserlerinden ve bizlere armağan ettiği İstiklal Marşı'ndan bahsedeceğim. Öncelikle Mehmet Akif Ersoy'un hayatıyla başlamak istiyorum. Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesinde dünyaya gelmiştir. Babası Fatih Medresesi'nde müderrislik yapan Mehmet Tahir Efendi, annesi ise Emine Şerife Hanım'dır. Babası Arnavut, annesi ise Buharalı'dır. Bu kültürel çeşitlilik onun düşünce dünyasının zenginleşmesinde katkılı olmuştur. Mehmet Akif Ersoy çocukluğunu İstanbul manevi atmosferi içinde geçirmiş, küçük yaşlarından itibaren disiplinli, ahlaklı ve çalışkan bir birey olarak yetiştirilmiştir. Hayatı boyunca vatanına, milletine ve inancına bağlı bir duruş sergilemiştir. Mehmet Akif'in okul hayatı da oldukça başarılı geçmiştir. İlk öğrenimi Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde tamamlamış, ardından Fatih Merkez Rüştiyesi'nde devam etmiştir. Babasından Arapça, okuldan ise Fransızca öğrenmiştir. Daha sonra Mülkiye Mektebi'ne girmiş ancak babasının vefatı ve yaşanan maddi sıkıntılar nedeniyle bu okulu bırakmak zorunda kalmıştır. Bunun üzerine Halkalı Baytar Mektebi'ne girmiş ve bu okuldan birincilikle mezun olmuştur. Okul hayatı boyunca hem fen bilimlerine hem de edebiyata ilgi duymuş, kendisini de her alanda geliştirmiştir. Mezuniyetin ardından iş hayatına atılan Mehmet Akif Ersoy uzun yıllar baytarlık yapmıştır. Anadolu'nun birçok yerini dolaşmış, halkın yaşamını yakından gözlemleme fırsatı bulmuştur. Bu gözlemler onun şiirlerine gerçekçilik ve toplumsal derinlik kazandırmıştır. Aynı zamanda öğretmenlik yapmış, dergilerde yazılar yazmış ve vaazlar vermiştir. Özellikle milli mücadele döneminde halkı bilinçlendirmek ve mücadeleye destek amaçlarıyla camilerde konuşmalar yapmıştır. Mehmet Akif'in yazdığı şiirler ve işlediği konular onun karakterini ve dünya görüşünü açıkça belli eder. Örneğin Safahat, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakk'ın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım ve Gölgeler. Eserlerini sade biçimde yazmıştır. İstiklal Marşı bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kurtuluş Savaşı'nın en zorlu günlerinde yazılmıştır. Mehmet Akif bu marşı yazarken milletin duygularını kaleme almıştır. Bu marş sadece bir şiir değil, milletimizin bağımsızlık belgesidir. Mehmet Akif maddi sıkıntılar çektiği için Mısır'da yaşamış, ardından ömrünün son dönemlerinde İstanbul'a gelmiştir. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat etmiştir. Edirne Kapı Şehitliği'nde bulunmaktadır. Hayatı boyunca para, şan, şöhret peşinde koşmamıştır ve sade bir hayatı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.